Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle bu videoyu çekmek için aslında bir süredir bekliyorum. Çünkü böyle gerçekten içimi döktüğüm, sizin de belki de zaman zaman düşündüğünüz şeyleri böyle belki farklı bir perspektif olur diye konuşmak istediğim video serisi yapmayı bayağıdır istiyordum. Ama cümlelerimi böyle kafamı nasıl toparlasam emin olamadığım için bir süre ertelediğim bir video serisiydi. Ama artık başlamaya karar verdim. Çünkü bazı şeyleri insan konuştukça ya da yazdıkça rahatlıyor. Ben bu şekilde rahatlayacağım sanırım ve belki içinizde bu videoları izlerken aa evet ben de böyle düşünmüştüm diyenleriniz de olur. Size de belki biraz iyi gelirse tabii ki de çok mutlu olurum. Son zamanlarda özellikle üniversite son sınıfta olmamın da belki çok büyük etkisi var. Ve sürekli bir şeylere, hayata geç kalmış hissetmem ve kendimi bir yerlerde hep yetersiz hissetmem. Sanırım buradan başlayacağım konuşmaya. Aslına bakarsanız üniversite hayatımı gerçekten çok dolu geçirdim ve gerçekten dönüp baktığım zaman ya keşke şunu da yapsaydım ya da yapmasaydım dediğim evet bir şeyler var. Düşününce aslında bu keşkelerin <laughs> ya da acabaların hiçbir zaman sonunun gelmediğini farkına vardım. Ve düşündüm ki hiçbir zaman olmak istediğim yeterlilikte olmuş gibi hissetmeyeceğim. Çünkü şu an yaşadığım şeyleri aslında geçmişte ne kadar istediğimi düşününce şu an aslında olduğum yere ve yaptığım şeylere de gerçekten çok fazla teşekkür etmediğimin farkına vardım. Aslında biraz bana böyle bir şeyleri dank ettiren buydu. Ve ben bu konuyu nerede dank ettiğini size söyleyeyim. Erasmus'ta bir arkadaşım, kendisi 22 yaşındaydı sanırım. Ve üniversiteyi dondurmak istediğine karar vermiş. Böyle konuşurken İtalyan bir arkadaşımdı. Dedi ki hayatta çok hızlı aktığımı fark ettim ve durmaya ihtiyaç hissettim dedi. Dedim ki hani ama ne bileyim geç kalmışlıktan korkmuyor musun? Çünkü donduracaksın, bir yılın gidecek. Dedi ki hayır, bir yılım kendime iyi gelecekse bu dedi benim için bir zaman kaybı değil. Ve fark ediyorum ki böyle yurt dışına gap year denen bir yıllık bir süre veriyorlar ya kendilerine liseden sonra. Şunun farkına vardım. Biz kendimizi tanımaya ya da yaptığımız şeyleri takdir etmeye belki de zaman vermiyoruz. Biz bir şeyi bitirdikten hemen sonra başka bir şeye geçiyoruz ama önceki yaptığımız şeyi takdir etmiyoruz. Bu tabii ki de çok güzel bir şey. Yani sonuç olarak hadis de var. İşte 2 gün üst üste aynı olanın ziyandadır. Yani yeni bir işe başlamayın demiyorum tabii ki. Sadece bazen durup yeni bir şeye başlarken ya da yeni bir hedef belirlerken gelecekle ilgili aslında geçmişte dilediğimiz ve şu an yaptığımız şeyleri o kadar da takdir etmediğimi Bunun da beni çok fazla strese soktuğunu fark ettim. Aslında mevzu burada kopuyor bence. Özellikle belki de son senenin getirdiği bir şey dediğim gibi bazı derslerde yeterli hissetmemem ve bu dönem açıkçası ve yazın özellikle ve bu dönemlerde şunu da sorguladım. Acaba doğru bölümde miyim? Normalde üniversite 2. sınıfın sonuna kadar, 3. sınıfın 2. dönemine kadar hiç oturup acaba doğru bölümde miyim dememiştim. Ama bir anda dedim ki acaba doğru bölümde miyim ve aslında daha mutlu olmam gereken bir bölüm var mı? Sonra kendi kendime dedim ki hayır. Bu bölümü isteyerek seçtin. Bu arada olabilirdi. İstediğim bölüm de olsa seçtikten sonra mutlu olmayabilirdim. Ama gerçekten bunun dönemlik bir şey olduğunu anladım. Bunun sebebi de dediğim gibi bir şeylere sürekli yetişmeye çalışmak zorunda hissetmem ve sürekli bir şeyleri en harika şekilde yapmaya çalışmam. Ve özellikle birçok şeyde iyi olmak istiyorsanız, yani sanatla da uğraşayım. İşte İngilizcem de çok iyi olmalı ama akademik olarak da <laughs> başarılı olmam gerekiyor gibi. Bunu fark edince de aslında kendimi ne kadar strese soktuğumun farkına vardım. Doğru bölümde miyim mi sorguluyorsanız normal, anlıyorum. Bir şeylerle ilgili kendinizi sürekli yetersiz hissediyorsanız, kaybolmuş hissediyorsanız, Saadet Şen'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Kaybolduysan doğru yerdesin. Çünkü bir şeylerde kaybolmuş hissediyorsan o zaman oturup düşünmeye başlıyorsun. Neden kaybolmuş hissediyorum? Neden yetersiz hissediyorum? Böyle düşünmemin sebebi yanımdaki insanlar mı? Bakın bu da çok önemli. Çünkü yanınızdaki insanların ortalamasısınız. Gerçekten buna çok katılıyorum. Sürekli vakit geçirdiğiniz insanlardan etkilenmediğinizi düşünseniz de negatif ya da pozitif olarak mutlaka yanınızdaki insanlardan etkileniyorsunuz. İnsanız, etkilenmememiz mümkün değil. Yanımdaki insanlar mı negatif? O yüzden bunu sorguluyorum. Bunu düşünün. Ya da gerçekten bölümüme kendimi adapte edemedim mi? Gerçekten yeterli araştırma yapmıyor muyum bölümümle ilgili? Çünkü bir şey bilmiyorsan yetersiz hissediyorsun. Ve bir şeyde yetersiz hissedince o alanda çok da mutlu olamıyorsun. Bu her şey için böyledir. Sanatta, müzikte ya da dilde, yeni bir dilde. Kendimi adapte mi edemedim? Bence bunu sorgulamamız gerekiyor. Kendi yaptığım şeyleri ve kendimle ilgili kusurları takdir edemiyor muyum? Bunu bence oturup düşünmek gerekiyor. Çünkü insan evet çuvaldızı önce kendine batırmalı ama kendimizi eleştirirken çok daha acımasızız. Yani başka insanlar size anlattığında tamam sorun değil, dünyanın sonu desek de kendimiz kafamızda her zaman en kötü senaryoyu düşünüyoruz. Bakın bunu unutmayın. %90 hiç olmayacak şeylerin en en kötüsünü zihninizde düşünürsünüz. Maalesef bu niye böyle bilmiyorum ama insan gerçekten bir yerde çok düşünmeyi bırakması gerekiyor bence. Bu nasıl olur? Yani bunu da başka videoda gerçekten uzun uzadıya konuşmak istiyorum. Çok düşünmeyi nasıl bırakabiliriz? Çünkü bu bence başlı başına bir tartışma konusu. Ama buraya geldiğimde yetersizlik hissiyle nasıl başa çıkabilirsiniz? Bence biraz bunu konuşmamız gerekiyor.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yetersizlikle bence başa çıkmanın birinci yolu somut bir şekilde görmek. Neden? Çünkü genelde hani yazmak çok iyidir derler ya, bunu yazmadan önce çok da anlamıyordum, açık konuşayım. Sonra şunu fark ettim. İnsan hani derler ya işte birine bir şey anlatmak bir problemi çözmenin yarısıdır. Gerçekten bir şeyi bir insan kafasında somut görünce bir tabloda, bir yazıda aslında kafasında büyüttüğü kadar olmadığını fark ediyor ya da o şey yazarken bile o anda aslında kafana bir şeyler yanıyor. Yani somut olarak gördüğün için. O yüzden bence ilk olarak yazmayı deneyebilirsiniz. Yaptığınız şeyleri ve kendinizde takdir ettiğiniz şeyleri böyle bir başlık atarak altına gerçekten yazın. Çok böyle hani size boş geliyor olabilir bu arada. Öf işte herkes aynı şeyi söylüyor. Ama klişelerin de bir sebebi vardır ya. Hani klişeler gerçekten çoğu kişide doğrulandığı için klişe olur ya bir yerde. O yüzden herkes yazın diyorsa belki de gerçekten bir sebebi vardır. Bir şans verin ve boş bir kağıda gerçekten kendimde takdir ettiğim şeyler ya da başardığım şeyler diye böyle bir alt alta bir yazın. Bakın farkında olmasanız bile oturup düşündüğünüzde aa evet bunu da yapmıştım ya da şurada kendimi çok iyi hissetmiştim'i anlayacaksınız. İlk olarak yazmayı deneyin derim. Bence ikinci şey de şu, hayatımızda hani belli dönemler vardır ya, böyle kendimizi çok mutlu hissettiğimiz o bir dönem vardır. Bu lise olabilir, üniversitenin ilk yılları ya da ortaokul, bilmiyorum. O dönemlerde böyle çok iyi hissettiğiniz dönemlerde şu anki hayatınızdan neyin farklı olduğunu düşünün. Belki şu an arkadaş çevrenizde kendinizi yeterince iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Gerçekten iyi bir üniversitede, iyi bir bölümde olduğunuz için belki de akademik olarak yeterli hissetmediğiniz için oraya ait hissetmiyor olabilirsiniz. Ya da kendinizde başaramamış olabilirsiniz. Bu ne demek? Kendinizde aslında zorlasanız çıkaracağınız olan yetenekleri ya da azmi, başarıyı üşengeçliğinizden dolayı çıkaramıyor olabilirsiniz. Bir insanın kendini başaramaması da zor bir durum. Çünkü aslında içeride bir şeyleri başarmayı bekleyen bir ruh var. Ama bedenin üşengeçlik yaptığı için o ruhu sürekli bastırıyorsun. Hani sürekli böyle gezmek isteyen veya sokağa çıkmak isteyen bir çocuğu evde tuttuğunuzu düşünün. O çocuk ne kadar zorlanır. Bence ruh ve kalp de böyle. Gerçekten yapmak istediği ve belki de yapınca çok başarılı olabileceği bir şeyi sırf üşengeçlik yaptığınız için ya da hayatınızdaki bir şeyleri önüne geçirip bahane olarak kullandığınız için bazı şeyleri yapmaya erteliyorsunuzdur ve ruhunuz orada daralıyordur. Bence bu da çok büyük bir etken. Bu çok konuşulmuyor ama kendinizi başarmak isteyen ruhunuzu sıkmayın ve birazcık bence sabır gösterin derim. Bu da bence uygulanması gereken bir şey. Bir diğeri de şu, yapacağınız şeyleri sadece söylemek. Bu ne demek? Şunu yapacağım diyorsunuz mesela. Bir şey söylediğiniz zaman beyniniz biraz bunu yapmış gibi kabul ediyor. Yani planlarınız hakkında sürekli konuşuyorsanız ama bir aksiyona geçmiyorsanız Beyniniz o anlık onu yaptığını düşünüyor zaten. Düşünün, sürekli mesela atıyorum bir şirket kurmaktan bahsediyorsunuz. Sürekli hayallerinizden bahsediyorsunuz. Ama bunun için bir şey yapmıyorsunuz. Sürekli konuştuğunuz için beyniniz o anda gerçekten bunu başardığını düşünüyor ve o an çok iyi hissediyorsunuz. Ama günün sonuna geldiğinizde elde var sıfır. Bence bu da insanı çok yıpratan bir şey. Neden? Çünkü sürekli yapacağınız şeyleri söyleyip baktığınızda hiçbirini yapamadığınızda bence yetersizlik hissi geliyor. O yüzden bir şeyleri artık söylemekten ziyade mesela o gün dönüp baktığınızda neyi yapmadığınızı görmek belki de size böyle bir soğuk su çarpabilir. Çünkü ilk başta hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Sürekli ertelediğiniz bir dil çalışması ya da üniversitedeyseniz dersleriniz, genel kültürle ilgili kendinizi geliştirmek istiyorsunuz ama sanatla ilgili ya da edebiyatla ilgili en son ne zaman bir şey okuduğunuzu hatırlamıyorsunuz. Mesela tarih seviyorum diyorsunuz ama tarihle ilgili en son ne zaman kitap okuduğunuz sorulsa belki de hatırlamıyorsunuz. Şimdi bu olduğu zaman insan şunu düşünüyor. Acaba ben kendimi kandırıyor muyum? Çünkü okunmayı bekleyen çok kitap var ama en son gerçekten ne zaman aralıksız 2-3 saat kitap okuduğunuzu belki de hatırlamıyorsunuz. Bence o zaman burada kendinizi kandırmayın. Bu kötü bir şey değil, kesinlikle üzülmeniz için söylemiyorum. İnsan başlangıçta bir şeyler için zorlanır. Ama bir kitap alışkanlığı istiyorsanız ya da derslerinizle ilgili ortalama yükseltmek istiyorsanız, daha donanımlı bir insan olmak istiyorsanız, bir alanla ilgili bir enstrüman çalmak istiyorsanız oturup 24 saat bunu yapmak yerine her gün birer saat bir şeye ayırırsanız vakit, hatta eğer vaktim yok diyorsanız ki bence bu bahane, İsteyen her şey için vakit yaratıyor arkadaşlar, bunu çok net söylüyorum. Günde yarım saat, bir saat bile rutine eklemek aslında dönüp baktığınızda bir ay içinde 30 saat demek, düşünün. Hep diyorum. Kitap okumak bence arkadaşlar boş vakitlerde yapılabilecek bir aktivite değil. Örnek veriyorum. Kitap okumak için vakit yaratırsınız. Bir alan yaratırsınız. Şu vakitte kitap okuyacağım dersiniz. Aynı şekilde diğer rutinlerde öyle. Kendinizi yetersiz hissediyorsanız ama bir aksiyona geçmiyorsanız bu yetersizlik hissi hep devam edecek. O yüzden bence böyle bir anda 5 şeyi hayatınızdaki rutine katmak yerine gerçekten yetersiz hissettiğiniz ve başarılı olmak istediğiniz bir şeyi belirleyin. İlk üçü bence. İlk üç önceliğinizi belirleyin ve yavaş yavaş rutininize katmaya başlayın. Ama işte burada en önemli mevzu ne biliyor musunuz? Okuduğumda çok hoşuma gitmişti. Motivasyon çok anlık bir şey. Hepimiz bir anda böyle işte diyete başlayacağım pazartesi <laughs> mantığıyla düşün. Her şeye bir anda atlıyoruz. Bir anda motivasyonumuz çok yüksek oluyor. Ama ertesi gün poz. O yüzden motivasyonunuza değil planınıza uyun. Bu da nasıl olacak? İlk 5 saniye kuralı. İlk 5 saniye gerçekten bir şeyi yapmaya kalkıyorsanız yapıyorsunuz yani. Ama o 5 saniye acaba yapsam mı yapmasam mı diye düşünmeye başladığınız zaman bu bir döngü oluyor. O yüzden bence bir şeyi görebileceğiniz bir yere yazın, bir plana. Mesela şunu göstereceğim size. Benim böyle bir defterim var. Ben her ay şöyle bir Planlama yapıyorum. Buna kendi derslerimden tutun, arkadaşlarımın doğum günü, <laughs> kuaför randevum ya da koçluk yaptığım görüşmeler, her şey. Buna her şey yazıyorum ve neyi yapmadığımı görüyorum. Mesela belki de çok hevesle yazdığım planlardan bazı şeylerin üstünü çizmiş ya da çizmemiş oluyorum. Bu bana neyi yapıp yapmadığımı gösteriyor. Beyin gerçekten somut bir şey varsa ona inanıyor arkadaşlar. Bir şeyleri yazacaksınız ya da çizeceksiniz. Ben böyle aylık ajandalar yapıyorum. Beni gerçekten çok iyi hissettiriyor. Çünkü dönüp baktığımda aa ne kadar çok şey yapmışım. Ya da diyorum ki ya bak yapacağım diye kendimi kandırmışım ve yapmamışım diyorum. Bunu tavsiye ederim. Ajanda tutmanızı tavsiye ediyorum. Her yerde görüyorsunuz, klişe diyorsunuz ama dediğim gibi klişe olmasının bir sebebi var. Demek ki çoğu kişi de kabul görmüş. Bunu söyleyebilirim son olarak. Teşekkür ederim. Umarım bu video biraz size iyi gelir. Gerçekten konuşmak istediğim bir konuydu. Çünkü yetersizlik hissi, geç kalmışlık hissi her zaman olacak bir şey. Ama bununla nasıl başa çıktığımız önemli tabii ki. Belki verdiğim tavsiyeler ya da düşündürttüğüm şeyler size iyi gelir diye düşünüyorum. Bu video için söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Eğer böyle çekmemi istediğiniz başka bir video konusu varsa mutlaka yazın. Çünkü artık konuşmalı video serisine devam etmeyi düşünüyorum. Bana da iyi geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde. Teşekkür ederim bugün dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.